Ben dokunmadan.
Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra balıktayım sonunda. Herhalde bir 3-4 ay oldu. Belki daha fazla olmuştur, bilemiyorum. Bayağıdır balığa gelememiştim. Şimdi ilk başta kuzu meramız var hemen ileride. Oraya çıkacağım. Kuzuya deneyeceğiz. Annem de var yanımda. Ona da çevireceğim birazdan. İlk olarak hızlıcık yapacağım. Kuzu merası bu 80 metrelerde. Blue Blue Sirat Long'un 180 gramlık jigiyle çalışacağım. Annem de ön tarafta şu an parlak sardalya indirecek. Ondan sonra 150 metreler derinlerde ben slow jig yapacağım. Annem de ya kalamar, ölü kalamar var ya da işte parlak sardalya indirecek. Pörtleğe deneyeceğiz. Ama aynı zamanda bu 150-200 metre arasında fangri, sinarit, trança gibi balıklar da gelebiliyor pörtlekle beraber. Öncelikle tabii şeyimiz pörtlek. Yani öncelikli demeyeyim, daha çok çıkan pörtlek ama onlar da gelebiliyor. Deneyeceğiz bakalım. Öyle balıkları, büyük balıkları hedefliyoruz. Anneme de çevireyim şöyle ön tarafta da.
Gerçekten uzun zaman oldu ama heyecanlıyız, inşallah güzel balıklar tutacağız. Görüşürüz.
Evet, gördüğünüz gibi konforu da iyice arttırdım ben de. Biraz buraya sandalye koydum. <laughs> Bakalım rahat edebilirsem böyle bunu da oturacağım. Şimdi Mera'ya doğru çıkıyorum. Mera'da tekrar görüşürüz. Ne rahatmış dünya varmış ya. <laughs> Birazcık canımızın kıymetini bilelim değil mi?
Vallahi. Koltuk da buldum sonunda.
He?
Sonunda kendime bir koltuk edindim diyor.
Aynen. Evet, kuzu meramıza geldik bakalım. Aşağıda biraz bir şeyler yazıyor. İnce, hani öyle büyük kalın bir şeyler yazmadı ama ufaktan inceden bir şeyler yazdı. İndiriyoruz, deneyeceğiz. İndirirken takımda tanıtayım. Makine Moshe Jigger F Custom. Kamışta Major Craft Giant Killing 5G. Yani şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar gerçekten epey kamış denedim. Her aldığımda da genelde farklı markaya gidiyorum. Onu da denemek istediğim için. Hızlıcık performansını en çok beğendiğim kamış diyebilirim yani. Toray T1100 karbon kullanıyor bu da. Epey memnunum. İp de YGK'nın Jigman Ultra modeli. O da bu ip de çok yumuşak, güzel bir ip. Memnun kaldığım bir ip. 0.33 milim üzerinde şu an ip sarılı. Ters durmuşum, o yüzden bu kadar arkaya gitmişim de. Ek getiremedik, ters durduk. Vuruşta bu sefer bir yükseliş olmuş sige karşı. Hop, aldı.
Aa, ben çekeceğim.
Sar anne sar.
Şöyle küçük küçük diyorduk. Ay. Vallahi güzel bir balık.
Nasıl mutlu oldum ha?
Gelir gelmez yapıştırdık. Vallahi elim ayağım titredi lan. <laughs>
Uzun süre balığa çıkmayınca.
Aynen belim. Göründü. Geliyor. Güzel bir kuzu.
Oo, maşallah. Hadi.
Biraz kısa durmuşuz. İyi girmiş mi ikisi de oturmuş.
Ben alayım mı?
Yok yok, ben alırım.
Aa.
<laughs> Vallahi daha büyük sandıydım mücadelesine hani bakarak. <laughs> Ay. Ama güzel. Gelir gelmez vallahi aldık ikinci geçişimizde. Gel bakalım kuzucuk gel. Ay. Şöyle güzel bir kuzu. Tahmin ediyorum 4-5 kilo civarında. Bir kuzu. Blue Blue Sea Right Long'la 180 gramlık. Asız kancalarımız da balık peşinde. Asız kancalar. Balığımızı aldık. Evet, 150 metrelerdeki pörtlek ve kırmızı merasına geldik. Zaman zaman tabii kuzu da geliyor. Annem indi. Benimki de yeni iniyor. Jig'i de göstermek isterdim. Zesta'nın yeni gelen şafşiklerinden. Rengi de güzel. Hoşuma gitti. 420 gramlık bir slow jig indiriyorum. Hava güzel, deniz güzel. Bakalım keyfimiz yerimizde bir tane kuzumuz da var. Buradan da işte bir kırmızı pörtlek bir şeyler alırsak inşallah çok daha iyi olacak. Böyle bir umutla indiriyoruz. Merayı tam düzgün ayarlayamadım. Biraz meranın alt tarafından geçeceğiz. Ama şu ilk inişlerdeki şu an altımız taş muhtemelen. Taşa ben yani sert zemin taş.
Şu arada bir alabilirsek bir şeyler alabiliriz. Sonrasında bir dahakine daha düzgün ayarlayıp üstünden, tam meranın üstünden geçecek şekilde ayarlarım. Kuzu merasında bir tane kuzu tuttuk. Ondan sonra buraya çıktık. İki kere daha üstüne geçtik. Sonuç alamadık. Sonrasında buraya çıktık. Buradaki ipimi de değiştirdim. En son kopmuştu dibe taktığımda. Önceki ipim daha sert geliyordu. Şimdi daha yumuşak olan YGK'nın ipine geçtim. Lever drag bir makine olduğu için iniş hızı ayarlama yeri de yok. İniş hızını ayarlayamıyorsunuz. O yüzden sert ip kafadan atmaya sebep oluyor. Yumuşak ip lever drag makinede çok daha iyi oluyor. Özellikle. Makine Studio Ocean Mark'ın makinesi. Yani yüksek ip kapasitesi var. Ocea Jigger'ın iki katı ip, 2001'in iki katı ip kapasitesi var. O yüzden derin suda özellikle tercih ettiğim bir makine. Kamışta Zesta'nın Power PP Power Slow Emulation Power Peak Jerk modeli. Hem slow hem hızlı çalışabildiğiniz bir kamış. Ben daha çok slow olarak çalışmayı tercih ediyorum. Yani kullananlar da zaten Japonya'da çoğunlukla bunu, bu kamışı slow olarak kullanıyorlar. Yani güzel üst seviye bir kamış. Titanyum halkalar var. Torzi kılavuzları var. Çift destek ayakları. Yani derin su büyük balıklarla mücadele için güzel sağlam bir kamış. Vuruş geldi biraz önce. Buraya alamıyor. 350 grama mı geçsem? Biraz da yorucu oluyor. Bir 350'yi deneyeyim bakalım bir de. Yeni bunlar da Flap QR'ın heavy modelleri. Bunu deneyeceğim bakalım. Hiç kancalarını takacaktım. Hiç şey yapmayayım. Bir de bunu deneyeyim bakalım. Daha önceden niye olmuyordu? Aldım.
Ay, ben çok iyi.
Aldım vallahi aldım.
Anam ben de aldım.
Aldın da hadi helal anne.
Benimki gittiyse.
Gitti mi?
Gitti. Oltayı kıracağı gitti vallahi. Duruyor mu yoksa lan?
Benim oltayı kıracaktı vallahi. İşte tak vurduracak. Aksiyon bölgesine geldik geldik dedim.
Evet.
Benimki Allah. İşte çok güzel bir histi. Gitti herhalde benimki. Bir kere daha tuttum da böyle bacaklarım titredi. Aynı onun gibi oldu.
Ne bu?
Görünüyor.
Pörtlek mi?
Bilmiyorum, parlak bir şey.
Pörtlek pörtlek.
Pörtlek. Ay benimki de pörtlekti.
Oh, önce bir küçük balık yakalamışız. Sonrasında da büyüğünü yakalamışız.
Onun ağzı yırtılmış yalnız.
Ah. Ah. Vallahi çok da öyle kancalar. Ha, şu iyi oturmuş. Lan siyah siyah bir de bir şey mi var senin? Slow jig'ti. 150 metrelerden. Pörtleğimizi çektik. Jig'de Flap QR'ın Zesta Flap QR 350 gramlık asitler balık peşinde asitleri. Avda kullanılan birçok ekipmanı balıkpeşinde.com'da bulabilirsiniz. Buradan reklamımızı da yapalım. Şöyle güzel bir pörtlek aldık. Güzel yani, kuzuyu da aldık. Şimdi pörtleği de aldık. İnşallah darısı da annemin başına, bir de annem alırsa keyfimize.
Ben aldıydım da geri gitti vallahi.
Aynen, anneme de vuruş geldi.
Hadi. Kuruş geldi. Kancam biraz açılmış.
Her yeri diken. Şu pörtleğimiz gayet güzel.
Hadi so. Hadi annem.
Almış, almış, almış. Anne kameraya çevir. Oh. Evet, inerken basmış almış. Havada basmış. Kırmızı muhtemelen.
Ben topluyorum.
Topla topla. Ah, güzel balık. Cici balık. Bir çevirdim direkt. Üstündeymişti yani. Kolu çevirir çevirmez. Görünmeye başladı mı? Ha, benim şeyde evet görünmeye başladı.
Alayım.
Geliyor bakalım ne geliyor.
Kalamam.
Kırmızı gibi, kırmızı kırmızı. Güzel bir fangri gibi. Allah çok güzel fangri. Kepçe, kepçe, kepçe. Anne seninle aynı zamanda çektik kız.
Anama bakma. Anam da şey.
Güzel bir fangri vallahi çok iyi. Ay.
Vallahi ise
Kuzu, pörtlek fangri.
maşallah.
Ay. Beni mi bekliyordunuz? Yavrular. <laughs>
Kefterler. Anam ise kefterler.
He?
İsmail abinizi mi bekliyordunuz?
Ah.
Oo.
Seni öyle tutamayacağız gibi. Vallahi çok iyi ya. Çok güzel bir fangri.
En çok.
Bizim burada da yani bu Serkan'la beraber Çanakkale'de çok güzel fangriler aldık ama bizim burada da yakaladığım benim herhalde en büyük fangri oldu. 3,5 kilo diyor. 3,5 diyor ama ha bu kilo mu? Evet. Yani 3,5'tan fazla görünüş ama.
Görünüşü bence de 4'ten fazla gibi.
Evet. Vallahi şöyle çok güzel bir fangri. Kuzumuzu aldık, lakosumuzu aldık. Şimdi de fangriyi aldık. Güzel, çok iyi. Jig de Zesta'nın Flap QR 350 gram jigi. Daha, ya ava gelmek için bu jigleri bekledim. Yani avı biraz erteledi. Gümrükteydi bunlar uzun süre. Gümrükten biraz çıkması sürdü. Jigleri de alınca, gümrükten çıkınca aldım geldim. Evet, rüzgar arttı. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Akşama doğru da hep bu zaten akşam rüzgarı batıdan artmaya başlıyor bizim burada fix. Yani daha geç gösteriyor, 4'te gelecek gibi gösteriyor ama saat 1.30'da rüzgar başladı. Dönüş yoluna geçiyoruz şimdi. Yani gün böyle çeşitli, güzeldi. Kuzu aldık, fangri mercan aldık, pörtlek aldık. Onları da şöyle bir göstereyim. Şöyle. Balıklarımız burada. Kuzu biraz alt tarafta kaldı suyun içinde. Gayet güzel, çeşitli, farklı farklı balıklarımız. Bir anneme de çevireyim. Ne diyorsun anne? Gün yorumunu alabilir miyim?
Ben tutamadım ama sen tuttun.
<laughs> İyi, güzel.
Çok mutluyum ama. Uzun zamandır da denize çıkmıyorduk.
Ha.
Hem beraber anne oğul vakit geçirdik. Babam, hani babam olmadığı daha iyi değil ama <laughs> anne oldu.
Yani bayağı bir sohbet ettik yani.
Aynen.
He, aynen.
Güzel vakit geçirdik. O da bizi evde bekliyor.
Evet.
Bir dahakine inşallah gelir.
Hadi bakalım.
Torun var. Torun olunca gelemez.
He.
Ya ben kalacağım ya o.
<laughs> Bir hafta 10 gün daha buradayım bakalım. Hava müsaade ettikçe yine birkaç daha çıkarım. Tahmin ediyorum hava çünkü hep rüzgar gidiyor geliyor. Yani en fazla herhalde üstüne 2 kere daha çıkarım diye tahmin ediyorum. Onda da bakalım yine bir şey tutabilirsek, şey yapabilirsek yine paylaşımlarımız olur. www.balıkpeşinde.com'a da ziyaret edebilirsiniz. Orada da birçok ekipmanı bulabilirsiniz. Özellikle spin ve ya özellikle hatta şöyle dikey tekneden slow jig, jigging, tail rubber, elektrikli takımlar ve spin takımlar ağırlıklı olmak üzere jig, maket yemler, at çekler bulabilirsiniz. O şekilde onda küçük bir reklamımızı da yapalım. Görüşmek üzere ileriki avlarda. Kendinize iyi bakın. Evet, hava iyice sertleşti maalesef. Geliyoruz bakalım yavaş yavaş. Çok hız yapamıyoruz şu an. Dalgayı da karşımıza aldık. Birazdan biraz daha şöyle döneceğim, manevra yapacağım. Çaprazı biraz daha yandan alacağız. Yine aynı. Yapamayacağız. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Yani havayı sertleşti.